Hazır mıyız?
Hazırız.
Kaçıncı?
Merhaba canlar.
Kaçıncı?
Merhaba canlar.
Kaçıncı?
Kırmayalım bardağımı.
Ver.
Elizabeth'imiz. Hadi başlıyoruz.
Başlıyor muyuz? Haydi bakalım.
Haydi. Merhaba canlar.
Kaçıncı bölümdeyiz?
Dört.
Dört olduk mu?
Dört oldu.
Vay be.
Dört oldu.
Yalnız çok hızlı gitmiyor muyuz?
Bayağı hızlı gidiyoruz.
Bu hafta bir konumuz var biliyorsun.
Bir sürü var, bir tane yok.
Aynen. Nasıl yani?
Bir sürü güncel haber var biliyorsun dünyada.
Kim var abi? Benim haberim yok.
İşte Elizabeth'imiz.
Konuğumuz kanka.
Ha, konuk var pardon.
Elizabeth öldü oğlum.
Ha, o hayır, konumuzdan şey yaptık. Ee, konumuz bugün herkesin bildiği, tanıdığı bir ünlü konuğumuz.
Konuğumuz dersek böyle basalım ama yani.
Konu edelim artık yani.
Konuğumuzu davet edeyim mi abi?
Ünlü bir konumuz var. Ünlü bir
Ben bi- ben bilmiyorum yalnız. Konu kim?
e, Bilal Hancı.
on bir milyon baloncuk abonemiz gelecek yani.
Tabii, tabii. Çağıralım mı?
Çağır abi.
Kendisi burada şu an.
Yalnız ben niye böyleyim? <laughs> Hazır mıyız?
Bir parmak şıklatmayla bırak.
bir, iki, üç. Hadi abi. Ama abi hoş geldin.
Hoş bulduk.
Kanka sen bir ay önce falan dedin ama adam A P O çıktı.
Bilal Hancı mı dedi?
Evet abi.
Pa özür dilerim başkanım.
Tamam, o zaman gerçeği açıklayalım artık değil mi?
Sonrası. Açıkla.
Sade bir Barış Demir. Hoş geldin. <laughs>
Vatandaş.
Aynen. İşçi. S G K'lı. Ticket'ı var.
Şirket telefon hediye ediyor.
Aynen. Şirket telefonu var.
Nasıl gidiyor Barış'ım ya? Nasıl gidiyor Barış'ım ya?
İyiyim Burak'cığım.
Görüşemiyoruz bayağıdır.
Valla gayet güzel.
İşler güçler.
Mutluyum.
Hayattan bir beklentin, bir şeyin.
Valla bir beklentimiz yok işte böyle arkadaşlarla toplaşalım.
Artık diyorsun. Anca diyorsun öyle buluşuyoruz.
Bir masa kuralım.
Aynen.
E kurdun dün akşam masayı abi.
İşte kurduk, eğlendik.
Ekmeksiz götürdün.
A, tabii canım.
Yemediği bir şey kalmadı zaten adamın yani. Var ya yani.
Yani her şeyi yedi.
Ekmeksiz götürdü. Harbiden her şeyi yedin ama.
Gözüktüğü gibi.
Hani dedi, inanmadım yedi.
Abi. Yani yemediği
Halt kalmadı.
yani aynen. Sucuğu vardı abi.
Şokokremi.
Şokokremi vardı. Şokole. Başka ne vardı abi sevdiği?
Şokellası vardı. Balı yoktu, ona üzüldü bir.
Bir balı eksikti işte. Biz orada mutlu edemedik arkadaşımızı.
Orada yaptık onu.
Ama
Ha bir de döner yiyemedi, ona üzüntülüydü o.
Her neyse. Dün gece nasıldı?
Ha.
mutlu muydun? Mutlu muydun?
Ben mutluydum da işte size soruyorum.
E biz de mutluyduk canım buluştuğumuz için.
Kanka. E, tabii arkadaşlar bende toplandılar. Yani sonuçta ev sahibi benim aynen.
Toplama kampı gibi senin ev zaten.
Bildiğin koğuş gibiydi zaten. Şimdi erkek erkeğe olunca haliyle abi yani böyle artık konuşmak istemediğimiz bir sürü konu var. Mesela genelde klasik konular işte ya.
Diziler. Dizi.
Erkeklerin konuşacağı konular yani nedir abi?
Belirli platformlardaki diziler.
Futbol, siyaset.
Yani onu izledin mi kanka? Bunu izledin mi kanka?
Bunu izledim ya.
Kanka rakı var on numara yani süper vallahi.
Yok bir meze var çok iyi.
Ha, elli lira fazla veriyorsun ama on numara rakı be.
Denedim mi? Bunu aslında burada değil de şurada yiyeceksin falan.
İlla
Oranınki en iyisi dünyada falan.
aynen. İkide gidiyorsun abi, yarım saat sonra kapatıyor. Sen beğendin mi rakıyı kanka?
Beğendim canım. Ben zaten müptelasıyım o rakının.
Kanka zaten dün akşam yok yoktu yani.
Tabii. Her şey.
Rakımız vardı. Arada çay vardı.
Ama bir dahakine bir dahakine bu meze olayını bu kadar abartmayalım.
Ya gözümüz aç kanka işte ya.
Evet evet.
Ya gözünü aç desek daha doğru olur.
Benim gözüm açtı.
<laughs> Nasıl?
Rakı masası güzeldi, hoştu.
Evet. Belli bir sıkıntım var, tamam anladık.
Ama ama bak ama bak aması var. Ne biliyor musun? Müzik abi. Herkesin tabii ki kendine göre sevdiği müzikler olabilir. Sevdiği tarz olabilir. Ama ortaklaşa bir nokta da bulmak lazım.
Evet abi.
Sırayla dinleyeceksin abi.
Ne gibi?
Abi sırayla dinliyoruz zaten. Ama ben mesela açtım bir müzik. Abi dur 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 dur. Şu müziği dinle bak diye araya giriyorsun.
O da doğru.
Olmuyor mu? Oluyor.
Olmuyor mu? Olmuyor.
Ya ben orada keyiflenmişim. Rakımı almışım elime. Tam demleniyorum. Sen oradan tuşa basıyorsun.
Ne dinliyorsun o sıra abi?
Sen neyi dinliyorsun orada?
Adam oradan Sagopa Kajmer açmış mesela.
Açılmadı.
Atıyorum.
Açılmadı.
Atıyorum dedim. Örneğin dedim.
Dedim ama açmadı.
Atma fazla.
Yani bir sabit rakı masasının bir sabit müziği mi var yani?
Şimdi isi, şimdi e,
Tek
Tabii abi.
müzik ismi verip de
kanaldan mı dinliyorsun?
Rakı
hani
Yok, isim verme.
müzikleri.
Tür olarak söyleyebilirsin.
şey yapmak istemem. Tür tür olarak da söylemeyeyim şimdi.
Ha illa meyhane mi- müziği mi olacak? Arabesk mi olması şart?
Abi gül ben açıyorsunuz.
Ha, pop da dinlersin abi. Caz da dinler. Adam
Güllü.
Kanka
sever, caz dinler.
Güllü açıyorsunuz.
o zaman yanlış anlama, söz, sözünü bölüyorum ama o zaman yeni nesil meyhaneye git kankacığım.
Nerede?
Yeni nesil meyhane. Arkadaşlar bilirler.
İlk defa duyuyorum.
Ayrıca artık öyle her şeyin yeni nesli var.
Tabii.
Yeni nesil meyhane, yeni nesil kahvehane, yeni nesil neyse.
Kahvaltılık.
<laughs> Öyle hane gibi değil.
Hane. Yeni nesil hastahane.
Yani dışarıdaysak yapacak bir şey yok. Dışarıda mekanın şarkısını dinlemek zorundayız.
Yok ben onu da değiştiriyorum abi. Gidiyorum söylüyorum.
Nadir. Ne diyorsun?
Diyorum ki abi bak benim için bu, bu şarkıyı çalar mısın? Ha, çalar çalmaz bilemem ama
Tamam abi deyip
Araya
tamam abi diyor.
ar- ar- arkasını dönüp
Tabii.
araya bir araya bir sarı, mavi falan verip öyle mi çaldırıyorsun?
Siktir lan. <laughs> Yok hiç.
bir şey vermiyordur. Ama evde yapıyorsak abi bu rakı muhabbetini,
Bir sakal vermiyorum yani. Ama bazen çalıyorlar yani.
yani evde yapıyorsak bu rakı muhabbetini herkesin abi dediğin gibi yani bir kanka şunu dinleyelim mi? Bunu dinleyelim mi? Ulan diye diye zaten yani.
Ya onun çözümü basit aslında.
Ne abi?
Atıyorum sıralama yapacaksın abi. Sen bunu mu dinliyorsun? Dinleriz beraber. İki, sen bunu mu dinliyorsun? Dinleriz onu beraber. Üç, ben istediğimi dinleriz beraber. Öyle gider bu yani. Bu zor bir şey değil.
Dün akşam bunu zaten bir şekilde başardık yani.
Evet.
Evet.
Kısmen başardık doğru.
Ama yine bir sancılı bir süreç yaşıyoruz yani rakı keyfinde.
Evet. Evet.
O sancı geçmez abi.
Bir de benim e, rakı masasında dikkat ettiğim bir şey var.
Geçmez abi.
Bazı arkadaşlar, bazı arkadaşlar,
Evet. Evet.
Burada mı bazı arkadaşlar?
o bazı arkadaşlar telefona bakma, işte e, ilgisiz muhabbetlere girme, tam böyle e, e,
Bilgisiz muhabbete girme mi? Bilgisiz muhabbete girme mi?
kalkıp telefon konuşmaları, evet, mesajlaşmalar sürekli.
<laughs> Telefonlu konuşmalar.
Tıt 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 tıt
Yani bıt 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 yani. Hadi müziği geçtik. Bir de asıl önemli olan şey bir konu var.
Tamam.
O da rakıyı övme. Kanka bir rakı var. Bak.
On numara.
Bunu içtin mi? İçme. Tamam abi kesin iç. Bak iç beni ara. Alkol oranı şudur abi. İşte şöyle bekletilmiş, böyle dinlendirilmiş, ters çevrilmiş falan gibi yani içkilerimiz var.
Ha.
Var mı mesela kanka senin
Hı hı.
var.
böyle bildiğin ve sevdiğin böyle damıtılmış, dinlendirilmiş, pikeye yatırılmış falan.
Benim benim bildiğim mesela dün akşam içtiğimiz rakı, benim dün akşam içtiğimiz <clears throat> rakı zaten favori.
Şimdi söylemeyeyim.
Ha, marka vermeden ama e, özelliğini söyleyerek mesela
Tabii tabii çok güzel. Böyle içerken yumuşak bir içimi var.
Yani boğazı acıtmıyor değil mi?
Gırtlaktan tabii acıtmadan böyle.
ha, zeytinyağı gibi.
Tabii mideyi rahatsız etmiyor.
Senin de mesela favorin?
Boğma <laughs> rakı ya son rakı bükücü oldu herkes, anladın mı? Yani yok işte ya mesela nasıl bir örnek?
Rakı bender oldu herkes ya. Mesela dik demliyorlar. Bekletiyor. Bir de baş aşağı yarasa gibi.
Böyle markette şey böyle küfredilen beş yıl küfredilmiş rakı. Nasıl?
Ya da hakarete uğramış.
İçersin.
Alkolik rakı.
S G K'sı dışarıdan yatırılmış rakı.
Okyanusun bilmem kaç fersah yerinde binde tuzlu suyun vuruşu, yediği o neydi onun adı? Vurgun. Vurgun yemiş rakı.
<laughs> on numara. Birinci ligde oynamış da ikinci lige düşmüş rakı gibi.
İddiadan yüz bin lira kaybetmiş rakı.
Abi keselim.
Dün akşam arkadaşlar biliyorsunuz yani masamızda acımız büyüktü.
Acımız büyüktü.
Ve hala bir ülkede bir monarşi sistemi var.
Evet.
Şimdi Elizabeth, Kraliçe Elizabeth doksan altı yaşına kadar sonuçta yaklaşık aslında bunun yaklaşık kaç yılı abi? yetmiş yılı falan mı?
Tabii.
yetmiş yılı mı?
O civarda olması lazım.
O, o, o civarda şey altmış yetmiş yılı galiba arası. Sonuçta kraliçe olarak yani devletin değil mi?
Tabii.
Ülkenin başındaymış. Şimdi bir ağırlığı vardı.
Aynen.
Şimdi yani Charles abimiz geldi. Yani baba yetmiş beş yaşından sonra yani meslek sahibi oldu abimiz. <laughs> Bu konuda bir yorumunuz varsa alalım.
Yani ektiğini biçersin diyeyim ben.
Ha kanka atasözleri yani.
Kısa ve öz. Ektiğini biçti.
Abi ektiğini biçiyor da doksan altı yaşına kadar yaşamış.
Abi sansasyonel
Ne ekti diyorsun değil mi?
Ne ek,
şeyler.
doksan altıya kadar.
ne oldu da yani bir şey mi?
Şimdi ektiğini biçti derken aslında orada bir magazinsel
Bir şey mi ya?
Ben anladım yani ben.
mevzu falan var. Ama kanka bunlar sonuç olarak şey bana göre tabii bu. Yani e, bir sürü spekülasyonlar da oldu. Anladın mı? Komplo teorisi de oldu. Eğer aynı şeyi düşünüyorsak.
Ya aynen aynen.
Rahmetli Diana yengemizle alakalı.
Tabii canım orada komplo yok.
Sen ne diyorsun kanka bu konuda?
Diana için mi?
Ya genel işte yani kraliçemiz işte konusunda Diana'yı falan işte öldürttü falan
Tabii ki. Tabii ki.
He.
Tabii ki.
geyikleri diyorsun.
Ya bu kom komplo değil bence.
Öyle mi diyorsun?
Tabii tabii.
Bu komple diyorsun.
Komple komple çünkü
Komple teori. Seni bölmek zorundaydık artık. Konu siyaset meydanına girdi.
Bölelim hatta yani.
Yani kırmızı koltuğa işte geçtik
Ha.
tam ben bile sıkıldım ya.
doksanlarda.
Tamam.
Ne bileyim Reha Muhtar gibi konulara geldik. Ana haberdeki Mehmet Ali Birand'a girdik.
Ceviz kabuğuna döndü ya.
Hmm, ee, <laughs> Ceviz kabuğu, Hulki Cevizoğlu.
Ceviz kabuğuna döndü. Yani.
Abi aslında asıl biz konuyu
Konuğa da bu kadar saygısızlık yapan başka bir YouTube kanalı da yoktur.
ne yapalım abi yani ağzından mı öpelim ya? Yani İzmir'in e, kurtuluşunu İzmirli arkadaşlarımıza Hepimiz için.
Tebrik ediyoruz.
Neyi tebrik ediyorsun? <laughs> dokuz Eylül'de Tarkan geldi biliyorsunuz. Kuzu kuzu.
Kuzu kuzu geldi.
İzledin mi konseri? Nasıldı? Baktınız mı?
Ben çok izleyemedim ama e, kalabalığa bakarsan gayet güzel.
Bayağı yoğunluk var, ilgi var yani.
Tabii canım, ilgi olmaz mı yani?
Tabii.
Ben lan yine bak şöyle bir konseri maalesef üzülerek söyleyeyim. Bir devlet televizyonu maalesef yani vermemesi beni üzdü. Lan bildiğin internette şey ya, böyle link kovaladık. Herkes birbirine link atıyor. YouTube'dan kaçak şeyler ya da o e, çekimi yapan yapımcıların işte YouTube sayfasından herkes izlemek zorunda kaldı ya.
Tabii tabii.
Abi çok komik yani ve inanılmaz konserdi. Benim valla olmak istediğim bir konserdi abi. Harika bir konsermiş. Yani ben buradan evde izlerken acayip yani keyif aldım.
Dedin ki orada olmam lazım.
Tabii canım yani mükemmeldi adam yani harbiden on numara konser verdi.
Tabii.
Doğru.
Bayağı kalabalıkmış zaten yani. Ama açıkçası İstanbul'da da böyle bir mükemmel bir konser tabii. Ben, ben isterdim yani.
Nerede olabilir İstanbul'da ya? Statta olur anca.
Ee, var abi. Yo, yeni kapı var abi. Yeni yapıldı.
Ha, Yeni Kapı evet.
Ha, işte adı üzerinde yeni kapı işte.
Newgate.
Kim olsun isterdiniz mesela? Bir isim alayım.
Ha, Türk yabancı fark etmiyor mu?
Hmm.
Hadi yabancı da olsun.
Ben Timbaland olsun isterdim mesela. Timbaland. Tabii. Sahneye girecek, girecek böyle bounce'la.
Kanka. Timbaland. Ben de Cankan diyorum.
Sen ne diyorsun?
Bak Timbaland, Cankan
Sınır var mı?
Yok, sınır yok ya.
kafana göre.
Eskiden kafama göre.
Ölmüş, ölmemiş. <laughs> Yapış.
Dirilmiş, dirilmemiş.
Anthony Anton Oho, Michael Jackson olabilir.
Michael Jackson'da hologramı yaparız oraya. Ha.
Oo, fena olurdu ya.
<laughs> Oraya girer.
Abi on numara olur ha.
O nasıl olur? Yer bulamazdın ha.
Değil mi?
Yer bulamazdın.
İ B B
Dışarıdan da izleyenden de para alırlardı.
şey nasıl ama?
Tabii abi.
İ B B Michael Jackson. <laughs> Sahneye dolduralım bari.
Sahneye de olamıyor işte Timbaland dediğin.
Tabii oğlum sabahtan akşama kadar o gün kutlanacak değil mi abi? Onun için böyle bir yani hatta tamam ölmüşleri sa- şey yapmayalım biraz saçmalarız yani.
Ö- ölmüş ölmüş fark etmiyor dedim. Olabilir, ölmüş de. Niye abi? Sonuçta fantazi yapıyorsun burada.
<laughs> Oğlum fantezini burada açıklamıyorsun yani.
Hani hayal ettiğin bir şeyin yani hayal olsun.
Tamam hadi seni kırmayayım, yapıştır.
Mesela Nirvana olabilirdi. Kurt Cobain.
Nirvana. Tamam. Başka? Enrique Iglesias.
Hadi daha da geriye gideyim.
Yapıştır.
Julio Iglesias anasını satayım.
Daha da geriye gideyim.
Arttırıyor.
Anthony Vivaldi.
Daha da geri gideyim. Beethoven. Daha da geri, geri git. Homo sapien.
Mağara adamı falan diye.
Dinozor lan.
Ya eski bir konu var ama şu geçenlerde, geçen bir ay oldu mu abi? Ee, soyadı değişikliği, isim değişikliği.
Ha.
Soyadı mıydı?
E-Devlet'ten.
Hem isim hem soyadı.
Ha değil mi? İkisi de vardı.
İstediğini yapabiliyorsun.
Aynen öyle abi.
Tabii. Ama bu sene sonuna kadar bildiğim kadarıyla.
Relax.
Öyle miydi?
Aralık.
Evet, galiba öyle bir şey.
Bu yıl sonuna kadar mı?
Evet.
Neyse geçerliymiş. O zaman ben bir tane isim koyayım yana yanıma. Benim çünkü bir tane isim var abi. İki tane isim falan yok.
Ne ismi?
E Sinan Sezgin bitti. Bu kadar abi.
Hı, bitti.
İyi.
Abi o tamam, senin ismin normal.
Ya, göbek ismim, şey, göbek adım var senin.
Mesela benim de. Ama yazmıyor, kimlikte yazması lazım.
E, kimlikte yazmıyor ama.
Tabii kimlikte yazması lazım.
Senin var mı?
Benim yok.
Senin var mı abi?
Yok.
Yok.
Ama biz yine iyi kurtulmuşuz.
Tamam hadi yani oldu. Garip bir isim var yani. Ne, ne yazmak istersin de değiştirmek istersin? Soyadın veya ismin.
Ya Bilgi Sayar mesela. Adı Bilgi. Soyadı Sayar diye.
Bilgisayar.
He.
Bunu mu istiyor?
Vay iyiymiş.
Yok de, isteme değil, değiştirirsin diye.
Ya değiştirirse işte yani.
Şimdi elimde bazı doneler var.
Sen orada
Var mı?
Doneler var. Mesela burada gördüklerimden böyle İncil Tevrat var mesela.
Bir şey diyeceğim.
İncil Tevrat diye isim mi olur abi?
Nereden buldun onu lan? Harbiden mi?
İncil Tevrat. Ondan sonra şehriye pilavı var. Ya bunlar bence bir gerçek bilgidir ya.
Kanka bence o şeyle olsa daha güzel olur ya. Şehriye pilavlı.
Şehriye pilavlı. Evet, o mantıklı.
Daha sayfa var mı?
Ama mesela şö- şöhret sıçan. Biraz kaba bir tabir oldu ama isim, soy isim.
Bu gerçekten bir isim mi?
Değiştirilmiş isimlerin içinde.
Sayfa ciddi bir sayfa mı abi? Ben
Pe- İsim vermeyelim sayfaya şimdi.
neyse tamam vermeyelim.
Gerek yok. Mesela benim en favorilerimdendir bu. Gurban yalama.
<laughs> Hangi gruban acaba?
Şimdi niyetini belli ediyor.
Belli ediyor baba.
Tabii. Yani ölü sevici midir?
De- dede nasıl bir dedeymiş de neyi yalıyormuş yani.
Bir şey diyemem. Yalama. Kurban ama kurban değil.
Gurban.
Kurban.
Tamam abi tamam okey orada var. Biz bir şey bulalım. Ha.
Barış olmasaydı da kendi
Ne bileyim
Ne olsun mu diyorsun?
ismim ne mi olsun?
savaş mı olurdu yani salla.
Ha benim mesela, sözünüzü kesiyorum, özür diliyorum.
İlla orijinal mi olması gerekiyor?
Abi uçuk da söyleyebilirsin ne bileyim yani.
Uçuk da söyle.
Benim adımı benim adımı normalde Burak koymayacaklardı.
Çorumcan. Salla gitsin yani. Ne koyacaklardı?
Ee, Doğukan.
Yani gene normal isim abi.
Doğukan mesela koyacaklardı.
Sen ne istersin şu an?
İstememiş.
Şu dakikadan itibaren.
İstememiş misin?
Ben işimden memnunum ya, su adımdan.
Ne olmuş?
Burak abi.
Sen Dorukhan ne oldu?
Tamam ikinci ismi olsun ya. Bir şey uydur.
İstememiş.
İstememiş bizimkiler.
Ha, sen mi istememişsin?
Babam koymak istemiş Doğukan.
Ha, bebekken sıçarken istememiş yazmış oraya.
Ha ben yeni çıktım istememişim.
İstemiyorum. Oraya kakasını yapmış istemiyorum diye.
Göbek bağımla yazmışım oraya.
İstemiyorum.
İstemiyorum baba. İstemiyorum baba. Yani ne abi bir dakika.
Hadi baba söyle artık ya.
Hayır ne olsun mu?
Artık sövmeye başladılar yani.
İsmimi mi ne olsun mu?
Ha, ama ikinci isim A- Ahmet Burak. Burak.
Burak Kemal isterdim mesela.
Ha, Burak Kemal.
Burak Kemal Özdemir.
Kemal Burak yok. Burak Kemal.
Burak Kemal ha.
Tamam o daha iyiymiş. Sen baba.
Kemal güzel isim.
Ya çünkü neden? <laughs> Oğlundaki isim yani.
Ee, ya hem oğlumun ismi hem de Mustafa Kemal Atatürk.
Hem de Atatürk'ümüzün.
Yani.
Aynen.
Damardan girdin yine ha. Seyirciye bak bak tribüne oynuyor lan var ya.
Aynen. Benim ismim abi Michael olsun ya. Niye ya böyle değişik bir isim olsun ya. Michael Jackson'ın Michael.
Giresunlu Michael.
Ha, Giresunlu Michael.
Türkçe yazısı.
Michael.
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 Aynen.
Michael olabilir.
M A A N L Y.
Tam bir kıl zaten. <laughs> Tam ismini buldu yani. Michael. Başka konu kaldı mı arkadaşlar?
Yok kalmadı.
Varsa içindekilerinizi dökün bugün.
Bugün, bugünlük bu kadar.
Yeter mi bu kadar?
Yeter yeter. Kafi.
Bu kadar ki gündem artık yani içimize sindi yani.
Kafi. Kapanışı, kapanışı yapalım.
Kapanış o zaman sen yap.
Sen kapat.
Bence konuğumuz kapatsın.
Aa, teşekkür ederim. Çok naziksiniz. Kanalımızı takip etmeye devam edin. Arkadaşlarınızı davet edin. Yorum yazın.
Zil, zil. Zili unuttun. Bildirim.
Bildirimlerinizi açın.
Bilirim.
Haftaya buradayız yine.
Ya bir dur ya.
Dur ulan ne oluyor? <laughs>
Her hafta buradayız. Bundan sonra her hafta buradayız.
Vay. Kanka üç ortak olduk iyi mi?
<laughs>
Durduk yere. <laughs>